Merhaba arkadaşlar, Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Parlayan Yıldız Tuba Büyüküstün'le beraber kanalımda hoş bulduk. Güzelliğiyle, muhteşemliğiyle seçilen Tuba oyunculukta çok başarılı. Herkes tarafından sevilen güzeller güzeli Tuba'nın hoş paylaşımlarını, birbirinden özel karelerini bir araya toplayıp kanalımda sizlere sunuyorum. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan Tuba Büyüküstün'ü kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden sizlerle olacağım.